bin dokuz yüz doksan yedide
Haklıydım. Buradalar. Gördün mü? Anladın mı? on iki maymun burada. Şimdi bana inanıyor musun? Buraya gel.
Uçaklara baksana anne, şuraya bak.
Affedersiniz, affedersiniz, bu çok önemli. Affedersiniz.
Hayır bayan.
Gördünüz mü? Biyolojik. Kağıtları kontrol edin. İzin aldım. Hepsi yasal.
Merhaba. Orada kimse var mı? Hmm. Alo?
Doktor Railly, Jim Halperin, günaydın. Sizi sabahın bu erken saatinde aradığım için özür dilerim.
Onu buldunuz mu?
Sahip çıkılmayan tüm bagajlar taşınıp yok edilecektir.
O sensin. Sen bir kahramansın dostum. Senden kocaman bir özür dilediler. Sen ne yaptın? Geri geldin ve her şeyi mahvettin. Beni nasıl buldun? Telefonla dostum, telefonla.
Maymunun konuşmasını duymak ister misiniz?
Ah, ah. Jeffrey, Jeffrey biliyorum sensin, sesini tanı.
Size tam olarak anla...
Ona baskı uygulanıyor olmalıydı. Sana göre bu kötü bir yargı, basit ve anlaşılır. Neden itiraf etmiyorsun?
Peki tamam, kötü bir yargıydı ama onunla ilgili tuhaf bir his var içimde. Onu daha önce bir yerlerde gördüm.
Hastanede zaten de küçük yanlışlık. Benim bulunduğum yerden geçebileceğini ve o lanet olası kıçını şehrin bu bölümüne sokabileceğini mi sanıyorsun? Belanın içinde bulunduğumuza dair...